Yemek isteriz mutfağından herkese merhabalar. Bugün size hem pratik hem lezzetli, bütün sofralarınıza yakışabilecek harika bir tarifim var. Dilerseniz tarifimize geçelim. Tenceremizin içerisine yaklaşık 2 kaşık kadar sıvı yağ alıyoruz. Ardından bir paket makarnamızı ilave ediyoruz. Tuz ve köriyi ekleyip makarnamızı yaklaşık 1 dakika kadar kavuruyoruz. Daha sonra makarnamızın üzerine sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Yemeğimizi bir tur karıştırıp tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Makarnamızı kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Daha sonra sıvı kremamızı ekleyip makarnamızı karıştırıyoruz. Benim gibi krema tadını yoğun sevmeyenler için sıvı kremanın yarım çay bardağını tavuğunuza kullanıp geri kalanını makarnanıza kullanabilirsiniz. Homojen bir kıvam elde ettikten sonra rendelenmiş kaşarımızı ekliyoruz. Kaşar peynirimiz eriyene kadar karıştırıyoruz. Peynirimiz eridikten sonra ocağımızın altını kapatıp sıcak sıcak servis ediyoruz. Diğer taraftan kekikli menüsünü hazırlamak için uygun bir kabın içerisine göğüs etimizi alıyoruz. Göğüs etimizin üzerine kekik, tuz, sarımsak ve yağımızı alıp göğüs etimizi iyice karıştırıyoruz.
Daha sonra marine ettiğimiz göğüs etimizin üzerini streç filmle kapatıp yaklaşık 2 saat buzdolabında bekletiyoruz. Ardından ısıttığımız tavamızın içerisine göğüs etimizi alıyoruz. Tavuğumuzu orta ateşte sık sık karıştırarak pişiriyoruz. Etinizin suyunu salması için orta ateşte pişirmenizi tavsiye ederim. Sizlerin de bildiği gibi göğüs eti yavan ve kurumaya müsait bir et çeşididir. O yüzden kurumaması için size iki püf nokta söyleyeceğim. Etinizi doğrarken bir miktar büyük doğramanız etinizin içinin sulu kalmasını sağlayacaktır. Diğer bir püf nokta ise çoğu et çeşidinde olduğu gibi göğüs etinde de orta ateşte pişirmeye özen gösterin. Yüksek ateşte pişirirseniz etinizin dışı hızlıca pişecek, içi ise istenilen düzeyde pişmeyecektir. İçini pişirmek için daha fazla ateşte tuttuğunuz için etiniz kuruyacaktır. Kısık ateşte pişirmeniz ise etiniz gerekli miktarda suyunu salmayacağı için etinizin kurumasına sebep olacaktır. Etimin pişmesini kontrol ettikten sonra ocağımı kısık ateşe alıyorum. Ardından sıvı kremamı ekleyip karıştırıyorum. Yemeğimizi makarna ve salata eşliğinde sıcak sıcak servis ediyoruz. İnanın tavuk dünyasının lezzetini aratmayacak harika bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bunun gibi birçok tarifimden haberdar olmak için kanalıma abone olup Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Denedikten sonraki yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hoşça kalın.